Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. PKK altılı masa için tüm kozlarını oynuyor. Kılıçdaroğlu'na her gün bir destek. Türkiye'nin seçim sathına girmesiyle birlikte Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha seçimleri kazanıp terörü bitirmesinden endişe eden PKK'lı teröristler seçim korkusuyla her gün yeni bir açıklama yapıyor. Kafalarını İHA SİHA nedeniyle mağaralarından çıkaramayan sözde örgüt liderleri yayınladıkları görüntülerle hem iktidar tarafını tehdit ediyor hem de muhalefet cephesine güzellemeler yapıyor. Bugüne kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday olarak çıkarmak için ellerinden gelen desteği veren PKK'lı isimler, şimdi de Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesi için ellerinden geleni yapıyor. HDP destekli Kemal Kılıçdaroğlu'nu iktidara getirerek Türkiye'nin son 20 yılda terör örgütüne karşı aldığı yolu geri çevirmeyi hedefleyen, belediyelerdeki kayyumları kaldırarak belediyelerin paralarını yine PKK'ya göndermek isteyen ve bebek katili Abdullah Öcalan'ı hapisten çıkararak özerklik hayali kuran PKK kadroları seçim için aldıkları kararları ve Kılıçdaroğlu'nu desteklediklerini açık açık ilan etmekten geri durmuyor. Son olarak terör örgütü PKK'nın eş başkanı Bese Hozat, PKK'nın kararını açıkladı. 14 Mayıs seçimlerinin bundan önceki hiçbir seçime benzemediğini söyleyen Hozat, HDP'nin Kemal Kılıçdaroğlu lehine aday çıkarmamasını doğru bulduğunu belirterek, terör örgütü PKK'nın seçimler bitene kadar askeri eylemlerini durdurduğunu açıkladı. Hozat, seçim süreciyle birlikte güçlü bir mücadele yürütülürse bu faşist iktidar 14 Mayıs'ta yıkılacaktır. Seçimler bitene kadar askeri eylemlerimize son verme kararı aldık açıklamasında bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.